Herkese günaydınlar. Güzellik Saati programımıza hoş geldiniz. Bugünkü programımızda dün ne demiştim? Kararmalar için bir formül yaptım demiştim. Şimdi onu yayınlayacağız ve bahsedeceğiz üzerine. Ee, videomuz hazırsa direkt videoya geçelim. Ee, değilse e, hemen tonikler yapalım. Ben burada tabii şunu şuraya koyayım. Çay kaşık, bugün de yemek kaşıklarım çok. <laughs> Çay kaşıkları yerine. Çay kaşığımız hiç yok mu? Burada demek ki kaldı. Bir çay kaşığı şöyle kekik koyacağım. Video hazır mı? Hazırsa videoya geçelim. Tamam. Ben de o esnada karbonatı çıkartayım. Hazır mı dedi. Benim de mikrofon takmam gerekiyor. Şimdi karbonat, e, limon, bitkisel bir diş macunu, bal karıştırıyoruz ve bölgesel kararmalarda, koltuk altı kararmasında, dirseklerde, diz kapaklarındaki kararmalar için kullanabilirsiniz. Ama yüzümüze kullanmıyoruz. E, bitkisel bir diş macunu öneriyorum. Bir tatlı kaşığı dolu dolu. Ee, şu anda birazdan görselimiz girecek zaten. Bir tatlı kaşığı yine e, dolu dolu bir bal ekliyoruz. Ve yarım limon. Ben de şimdi cildimiz için yapılacak formüle geçeceğim. Evet, görsel hazırmış. Tatlı kaşığı bitkisel, bu e, yeşil gibi gördüğünüz şey bitkisel diş macunu. Bir tatlı kaşığı karbonat. Bir tatlı kaşığı bal. Bu arada ben petekli bir bal kullandım.
Karıştırdım. Buna sirke de eklenebilir ama bu yeterlidir. Bitkisel diş macunu kullandığım için. Yani bunu ekstra e, limonun yanına sirke de bal da ekleyebiliriz. E, yarım e, vücuttaki kararmalar, pigment bozuklukları, vücut için kullanacağımız bir formülasyon. Özellikle koltuk altı kararması varsa kişi de kullanabilir ve çok memnun kalırsınız. İlk kullanımdan itibaren etki ediyor ve düzenli kullanmak çok önemli. Diş macunu, bitkisel olan diş macunu bir tatlı kaşığı yeterlidir. Diş macunu kullanmasanız da olur ama etkisini arttırmak için, beyazlatıcı etkisini arttırmak için kullandık ondaki maddeleri. Bitkisel olduğuna dikkat edin. Kimyasalsa hiç kullanmayın yoksa. E, Dolu dolu bir tatlı kaşığı karbonat kullandığımız için beş dakika kalsın. Bir de yarım limonun suyunu komple kullandığımız için yine e, uzun süre kalamıyor. E, bu arada balı da ben petekli bir bal kullandım. Bir tatlı kaşığı. Petekli yapısı olduğu için çıkartırken de zorlanıyorum. Ama artısını söyleyeyim size. Ovaladığınız zaman oradaki hem e, pigmentleri hem ciltteki o dokuyu, gözenekleri de temizlemiş oluyor. Tabii ki burada bir kabarmayı görüyorsunuz. Ee, burada komple bölgesi olarak e, sürebilirsiniz lekelerinize ve hafif hafif ovalayabilirsiniz. Hafif hafif ovalayın. Her gün yapabilirsiniz. Dışarı çıkmayacak şekilde, yani vücudunuz yaptıktan sonra dışarı güneş görmeyecek şekilde yapılabilir. Yoksa mesela yaptığınız dışarı çıkarsınız lekelenme olur. O yüzden güneşin görmeyeceği e, şekilde yapın. Mesela örnek veriyorum, dışarı çıkacaksınız ya da güneşleneceksiniz, bu formülasyonu yapamazsınız. Ama güneş görmeyeceksiniz, yapabilirsiniz. Evet, herkesin kullanmasını önerdiğim harika kararmalar için, bölgesel kararmalar için bir formül. Hiçbir zararı yoktur. Ama yine de reaksiyon gösterip göstermediği alerjik ciltler, hassas ciltler denesin. Elin üstüne deneyebilir, kulak arkasına hafif deneyebilir. Reaksiyon göstermiyorsa yine onlar da bölgesel olarak kullanabilir. Şimdi aslında vücudun bölgesel bölgesi, her bölgesinin durumu, dokusu, yapısı, hassasiyeti de farklıdır. Yüzle vücut çok ayrıdır. O yüzden çok fazla soru geliyor. Mesela yüzüme hacamat, işte sülük yapıp ben önermiyorum. Çünkü vücudumuzla yüzümüz ayrı. Yüzümüz dışarıya maruz. O yüzden formülasyonları yaparken bunu yüzümüze yapamayız mesela. Sakın yüzümüze yapmayın. Vücudumuz için önerdiğim bir formülasyon. İşte daha pürüzsüz bir ten için, daha rengi, dokusu, daha parlak, daha sıkı, gözeneklerin temiz olması için rahatlıkla kullanacağımız bir formülasyon diyorum.
Evet, şimdi toniklerime geçeyim. Ben de bugün karbonat getirdim. Yoğurdum var, limonum var. <laughs> Cildimiz için uygulayacağız. Normalde herkesin bildiği formülasyon içerisinde ben Yasemin yağını ekleyeceğim, lavanta yağını ekleyeceğim ekstra olarak. Farklı bir formülasyon olacak. Normalde siz de bu şekilde yapabilirsiniz. beş dakikadan fazla bekletmeyin. Asitik değeri yüksektir. Cilt dokusunu bozabilir. Sadece akşamları yapabilirsiniz. Hassas kuru ciltler yapamaz. Bunları tekrardan söylemiş olayım. Ama limonu kullan, mesela hassas ciltler yapması için limonla karbonatı kullanamayız. Sadece yoğurdu kullanabiliriz. Yoğurdun içerisine lavanta yağı, Yasemin yağını karıştırıp da hassas cilt sürebilir. Bunda bir sıkıntı olmaz. Yoğurdu tek başına da kullanabiliyor çünkü hassas cilt. Şimdi şöyle görünecek bir alana geçelim. E, çay kaşığı getirme şansımız olursa. Çay kaşığı. Şöyle şey kaşığın ucuyla alacağım ama getirirseniz de. Şöyle bir çay kaşığı karbonat, bir yemek kaşığı yoğurt, lavanta yağı ve Yasemin yağını kullanacağım. Ve limonu kullanacağım. Şu limonu da keselim. Bir çay kaşığı dolu dolu olsun. Bakın hemen asitik şeyi başladı. Limon, herkesin bildiği, karbonat ve yoğurt. Bir yemek kaşığı yoğurt oluyor. Bir çay kaşığı limonla bir çay kaşığı karbonat. Lavanta yağından beş damla koydum. Yasemin yağından da yine çay kaşığından az koyacağım. Harika bir formülasyon oldu. Şöyle görelim. Şöyle lekemiz varsa elimiz üstünde de sürebileceğimiz bir formülasyon. Lekeli ciltler için akneli cildi kurutur. Yine çok etkili bir formülasyonumuz. Kağıdı kalemi alın, ekran başına bu formülasyonu mutlaka not edin. Ama yapmadan önce elimiz üzerinde E, kulak arkasında, boyunda, dekoltede deneme yapalım. Reaksiyon göstermiyorsa yüzümüze yapalım. Haftada bir yirmi dakika uygulayabiliriz. Hassas ciltlerde reaksiyon göstermiyorsa beş dakika uygulayabilir. Normalde yapmıyoruz ama yoğurt olduğu için yapma şansımızı elde etmek için yine bölgesel deneyelim. Özellikle damarları çok yüzeydeyse o bölgelere değil de daha ince bir şekilde böyle bölgesel olarak kullanabilirsiniz. İnce yüzünüze bölge bölge, yani yüzünüzün komple kısmına değil de işte burnunuza sürebilirsiniz, kızarıklık olmayan yerlere sürebilirsiniz, hassas ciltler, e, damarları olmayan yerlere sürebilirsiniz, kuru ciltler, daha ince olmayan dokunuzun olduğu yere sürebilirsiniz, burnunuza sadece sürebilirsiniz. Ama eğer dokuda hasar çok fazlaysa, damarlıysa hiçbir şekilde limonda kullanmayın, e, karbonatı da kullanmayın. Mutlaka e, bunu not alın. Hassasiyet varsa cildinize, cildinize baktığı zaman çok kişi de mesela damarlar yüzeyde, kılcal damarlar çatlamış ya da roza diye bilmiyor. E, zannediyor ki hani o ben işte terledim, işte yanaklarım kızardı diye düşünenler var. Bunu da daha yeni öğrendim <laughs> yani. Bunu herkes biliyor diye düşünüyordum. E, tabii ki çoğu kişiyle konuştuğumuz zaman bilinmediğinde öğrenince şunu söyleyeyim. Eğer siz de damarlarınız yüzeyde olduğunu bilmiyorsak, yani yüzümüzde kızarıyorsa, banyodan sonra kızarıyorsa, banyodan sonra kızarıyorsa, heyecanlandığınızda kızarıyorsa damarlar demek ki çatlamış, değil mi? Böyle düşünebilirsiniz. E, damarlar daha belirgin hale geliyor ısıyla beraber. Aslında damarlar zaten var. Bizim cildimizde, yanaklarımızda kızarıklık gördüğünüz bölgelere maskeyi sürmüyorsunuz. Hiçbir maskeyi sürmüyorsunuz. E, mesela salatalık toniğini sürebilirsiniz. Çok nadir. Melisa toniğini sürebilirsiniz. Çok nadir. Yoğurdu sürebilirsiniz. Yani çok az şey sürebiliriz. Her şeyi süremeyiz. Bunu da söyleyelim. Onları da not alın. Yani her maskeyi hassas cilt yapamaz. Kuru cilt yapamaz. Rozalı cilt yapamaz. Damarları yüzeyde olan cilt yapamaz. Akneli ciltler cildini yıkarken ovalayamaz. Peelingi ovalayamaz. Bunlara not alın. Peeling sürebilir ama ovalayamaz. Genelde bitkisel formülasyonlarda kendimiz yaptığımız için etki oranı da artar bu arada. E, kimyasal formülasyonlar mutlaka zaten kullanmasın. E, cildimizi biz zaten kendimiz bozuyoruz aslında. Hassasiyet kazandığını bilmiyoruz. Bu sefer daha da e, sıkıntı hale geliyor. Bakın benim cildim hassas olduğu için bakın elim hemen kızardı. Demek ki ben bunu e, damarlarım yüzeyde değil ama yapma şansım olursa benim cildimde kızarıklık olacak. Bakın hafif hafif kızarıklıkları oldu. Yani demek ki ben bunu e, yapmak istiyorsam bir dakikadan fazla süremem. Cildimde aşırı bir kızarma olur. Yapamayacağımı şu anda görmüş oldum. Hemen bakın kabarma oldu.
Güzel oldu ve beş, ben burada yirmi dakika bile bekletmedim. Hemen zaten hissettim yanmayı. Yani be-, benim cildimdeki bariyer çok iyi olmasına rağmen alerjik hassasiyet var. Bizde genetik, e, havada şeyde alerjik astım var. Hani, e, kokuya karşı alerjim var. Bir sürü alerjim olduğu için mesela bakın bu karbonat da çok etkili olduğu için limonla yoğurtla buluştuğu için, e, daha da alerjik reaksiyon olabiliyor. O yüzden bu testi yaptıktan sonra uygulayın. Evet, güzel formülasyonlardır ama test yapmadan uygulayamazsınız. <laughs> Bunu da söyleyelim. Zaten bitkisel formülasyonlarda, e, ben, e, yapıyorum. Mesela orada da bitkisel formülasyonda koruyucu koyuyoruz. Bitkisel bir koruyucu kullanıyoruz. İşte gliserinin bitkiselini kullanıyoruz. Her şeyin bitkiseli. Artık alkolün bile bitkiseli var. Her şeyin bitkiselini kullanıyoruz. Şimdi burada evet sularım da soğumuş. Konu konuyu açtı. Sularım da gelmedi bu arada. Biberiye yağını kullanacağım. Akneli ciltler çok yazmış. Biberiye yağı ile ilgili formülasyon yapacağım. Salatalığı kullanacağım. Şöyle alalım. Kese hiçbir cilt kullanmasın. Sabun hiçbir cilt kullanmasın. Bunları hep tekrar edeceğim ki yeni takip edenler ya öyle miymiş? Gerçek miymiş filan. <laughs> Bu bilimsel bir gerçektir. Ee, yani pH 'ına baktığımız zaman, pH ölçeri baktığımız zaman sabunun pH'i cildimizin dokusuna aynı değildir ve cildi bozar. Bu bilimsel bir gerçek. Bu benim söylediğim, benim fikrim değil. Ya, e, siz sabun kullanmayın daha iyi olur. Ben bunu gözlemledim işte on beş yıl içerisinde değil. Sabun cildi bozar, bilimsel bir gerçek. Bunu da söyleyeyim. Benim fikrim değil yani. <laughs> Bilimsel bir durum. Yapısı, kimyasal yapısı cildimize uygun değil sabunun. Şimdi e, peeling e, her cilt yapabilir. Keseyi peeling olarak kullananlar var. İpek peel, e, şey, kese kullananlar var. Bunların hiçbirini yüzümüze kullanmayalım. Hep söylüyorum. Formülasyona geçmeden de hep bunları söyleyeyim. Çok soru gelmiş çünkü. Şu yüzümüze temas e, yapmıyoruz. Temas etmiyoruz. Bakın ben teması kaçındırırken siz kese yapıyorsunuz. Çünkü vücutla yüzümüz ayrıdır. Bakın şu an bir sürü spot ışığı var burada ve ben bunlara maruzum. O yüzden güneş koruyucuyu öyle bir sürüyorum ki normalinden daha fazla sürüyorum. Normalde iki parmaksa beş <laughs> parmak, on parmak zaten hava şartları diyorsunuz ama yine de daha fazla sürmek zorundayım. Şu anda inanılmaz fazla spot ışıkları var. Hem yaşlandırır hem lekelendirir. Yani buraya ne kadar daha fazla her canlıya çıktığım zaman ne oluyor? Burada cilt kalitemin azaldığı söz konusu. Ama ben ne yapıyorum? Koruyucuyu çok sürdüğüm için teyit geçiyor. Bu ışıklar benim cildime teyit geçiyor. Ama ben burada güneş koruyucu sürmesem, burada çalışıyor olsam hızlı bir şekilde yaşlanırım. Cilt yaşım biyolojik yaşımdan çok ayrı olur. Sadece bu ortamda çalışsam, hiçbir şey yapmadan hep sürekli burada olsam cildim hızlı bir şekilde yaşlanır. Bakmazsam lekelenir. Yani birçok sorunla karşı karşıya kalırım. Bunu da bilmiş olun. Şimdi siz bu ışıkları, spot ışıklarını görmüyorsunuz. Burada bir sürü ışık var. <laughs> Şimdi formülasyonlara geçelim.
K J'leri de yazmadık. Güzel olmuş. <laughs> Güzel. K J'mizi beğendim. Evet. Salatalığı rendeleyelim ilk önce. Şu tarafından rendeleyeyim. Aa. Sesle ilgili bir şey yok değil mi? Sıkıntı yok. Aslında her gün önlükle çalışma yapmam lazım. Burada bırakayım da. Çünkü hem <laughs> her yerimiz mahvoluyor. Yarım salatalığı rendeliyoruz. Salatalığın suyunu buz kalıplarına koyarak, dondurarak, e, gazlı bez yardımıyla ya da ince bir beze sararak göz çevremize, yüzümüze sürdüğümüz zaman kolajen üretimimiz artar ve e, cilt kalitemiz artar, gözeneklerimiz sıkılaşır. Göz çevremize ve yüzümüze uygulayabiliriz. Çok etkilidir. Ben hatta bir gün e, salatalığı direkt <laughs> atmıştım. Sonra onunla masaj yapmıştım. Yani vaktim yoktu. Dedim ki ya bunu şöyle yapayım. Çünkü uykusuz kalıyoruz anneler. E, <laughs> bu çocuk e, hele bir birden fazla evladı olanlar hep uykusuz kalıyor. Yoğun çalışanlar, e, bir sürü e, sebebimiz de oluyor tabii uykusuz, uykusuzlukla ve her zaman da olduğu zaman kronikleşir. Buna dikkat edin. Her zaman uykusuz kalmayın mutlaka. E, orada şişlik ve ödem oluşmaya başlar. Dolaşım yavaşlar ve gözaltı morlukları oluşur. O yüzden salatalıkta su özelliğinden ödemi atacaktır. Cildimizi yenileyecektir. Şu şekilde salatalığın suyunu buz kalıplarına koyun ve donduktan sonra bir gün sonrasında cildinize uygulayın. Şöyle suyu çok güzel de suyu var. Güzel koktu. <laughs> Evet. Şimdi ben e, suyunu şöyle alayım. Salatalık suyuyla biberiye yağını kullanacağım. Bir çay kaşığı.
Ee, şimdi cildimize, cildimizde akne problemi yaşıyorsak, yağlıysa sebum problemi yaşıyorsak yarım salatalığın içerisine bir çay kaşığı biberiye yağını karıştırıp cildinize sürün. Ee, bir pamuk yardımıyla olur. Burayı da rahatlatalım. Oradaki hem cildimizdeki akneyi kuruturken cildimizi kurutmayacak. Salatalığı kullandığımız için. Ee, bu da akneli ciltler çok soru gelmiş. Onlar için bir tonik olsun. Maskeye geçmeden önce şöyle. Şimdi salatalığın suyuna limon suyu ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı limon suyu. Portakal suyu bir yemek kaşığı. Burada meyan kökümüzü yapmayı unuttuk. Bir çay kaşığı meyan kökü. Şöyle onu da yapalım. Şimdi lekeler için bir tonik yaptım. Bunları taze taze yapmanızı öneririm bu toniği. Şöyle de aslında gösterelim. Cildimizin lekeli olan bölgelerine sürüyoruz. Her akşam taze taze yapıp sürün, üşenmeyin. Salatalığın suyu, limonun suyu ve portakalın suyu bir yemek kaşığı hepsinden olsun. E, lekeli bölgeye sürüyorsunuz. İnanılmaz etkili. E, farkı görürsünüz. Hiç üşenmeyin, yapın. Lekelerinizin azaldığını göreceksiniz, gözlemleyeceksiniz. Yine pirinç ununu kullanacağım, yoğurt kullanacağım, salatalığı kullanacağım. Bu tüm ciltlerin kullanması, hassas ciltte uygulaması için yaptığım bir formülasyon olacak. Çünkü hassas ciltler diyor ki bizi ayırıyorsun kuru ciltler. O yüzden yapacağım bunu. İçerisinde meyan köküyle kekik toniği kullanacağım. Bu arada ekstra onlar da cildi zaten rahatlatıyor. Bir çay kaşığı toniğinden kullanacağım. İki yemek kaşığı kullanıyorum her zamanki gibi. Salatalığın posası vardı burada biliyorsunuz. Suyunu kullanmıştım çünkü. Suyunu almadım. Şuradan yoğurdun suyunu kullanacağım. Ben her zaman diyorum yoğurdun suyunu için, yoğurdun suyunu için. Şöyle de Görünmüyor değil mi? Tamam. Şimdi e, hassas ciltler, rozalı ciltler, yoğurdun, evde yaptığımız yoğurdun suyunu içelim. Şimdi iki yemek kaşığı yoğurt suyu ekleyeceğim. Her gün için. Bakalım ihtiyacımız olursa yine kullanacağım yoğurdun suyunu. Kapatalım. Birbirine karışsın. Birbirine geçsin. Birbirine geçtikten sonra ne olacak? Cildimizi yenilemiş olacağız. Birbirine karıştıralım. Şimdi bir fırça yardımıyla sürelim. Bir fırça yardımıyla tüm yüze sürebiliriz formülasyonu. Gerçi zaten çok görünmedi galiba. Şöyle. Yarım salatalık posasını kullandık. iki yemek kaşığı pirinç unu, iki yemek kaşığı yoğurdun suyunu kullandık. Ee, bir çay kaşığı meyan kökü, bir çay kaşığı kekikten tonik kullanacağız. Sadece karışımı taçlandırmak adına birbirine girsin iyice. Şu meyan kökümüzü güzel bir şekilde çekelim. Şu meyan kekiği yakından da çekelim. Yakından demek. Meyan kökün bakın ne kadar taze. Çok az bir çay kaşığı kullandığıma rağmen etkisini görüyor musunuz? Hemen aşağı indi. Kaynamış suya bir çay kaşığı meyan kökü, bir çay kaşığı kekik koyduk. Bunları ayrı ayrı tonik olarak kullanabilirsiniz. E, yaptığımız maskede şöyle yine gösterelim.
Salatalık tüm ciltlerin kullanması gereken bir formülasyondur. Hiçbir sıkıntı yaratmaz. Çünkü yüzde doksanı, e, biraz daha yakın çekerseniz maske görünsün. E, yüzde doksanı sudur çünkü salatalığın. E, ve amino asitler yoğurdun suyunda da çok fazla olduğu için etkilidir. Bilmiyorum, çok net görünmüyor bence. Neyse, e, şöyle anlatalım size tekrardan. E, burada formülasyon içeriği etkilidir. Tüm ciltler kullanabilir. Hassas ciltler beş dakika. Yoğurt, pirinç unu kullandık. Yoğurdun suyunu kullandık. Bakın yoğurdun suyu. iki yemek kaşığı, iki yemek kaşığı pirinç ununu kullandık. Meyan köklü kekikli toniğimizden de birer çay kaşığı kullandık. Cildimizin kalitesini arttırır. E, harika bir formülasyon oldu. Bu arada ıhlamuru kullanacaktım bugün. Unuttum onu da, hemen ıhlamur toniğimizi de yapalım. Beklesin, bir yemek kaşığı kaynamış suyun içine koyalım ve beklesin. Cilt kalitemizi arttıracaktır. Cildimizi yenileyecektir. E, etkisi çok güzel. Ben şimdi bunun içerisine e, aloe vera yağı koyacağım. Rejideki ses buraya geliyor. Bir tatlı kaşığı koyduk. Karıştıralım. Şimdi ben aloe vera'nın kendisini de çok seviyorum. Yağını da çok seviyorum. Herkese de tavsiye ediyoruz. Hafta içi her gün sizlerleyiz. Hafta içi her gün bizi kaçırmayın. Kağıdı kalemi alın, karşınızdayız. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.